Karaman bitir onları. Parçala.
Hadi siktir git.
Hayır. Discord'dan.
Hayır bir şey olmaz. Hadi ittir onları. Hak ediyorlar. Evet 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 evet. Evet.
Ne yapıyorsun Şinasi?
Bu adam var ya ruh hastası çıktı.
Aha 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 geçtim. Aha geçtim.
Adamın psikolojisi bozuldu amına koyayım.
Anam anam.
Ercan baba yap.
Abi tamam. Fırat abi, ge- ra- rahat ol, rahat ol.
Eskortluk edelim.
Geçiriyorum seni şimdi.
Ya nasıl rahat ol, rahat olmak mı? Ceyda uyuyor.
Abi dur abi. Abi.
Heh, önümdeki sarı tır. Dur, boşaldı. Boşaldı.
Ne?
Nereye ya? Boşaldı mı? Ne oluyor ya?
Fırat mikrofonun açık. Fırat mikrofonunu kapa. Fırat mikrofonunu kapa.
Abi. Ya şu Nuri ben... Ya git oğlum git. Git başımdan ya. Abi Nuri beni hackleyene beş bin lira veriyorum. Bilgisayarını çökertin bir şey yapın.
Ercan abi
Fırat Albayram. Aa geçti lan.
He, aradığım araba bu. Şimdi ananızı alın.
Yapma yapma, kim o kim o?